Gobi diyor kanka, ne diyorsun?
Chat'e bakarsan görürsün.
Bir bomb alanlar kim?
Bir de beni takip edin çaktım. Yes yes yes. Eyvallah.
Nigga.
Eyvallah üstad. Ben alt tünel gidiyorum, siz rushlaya koyun.
Götündeyim.
Siz siz gene bir rushlayın ya, keyfe keder. Mid var.
Kele.
Short var.
Adam bana öyle böyle değil yani. Bir vurdu. Öldüm zaten.
Yani.
O zaman Deagle oynayalım.
O zaman zırhsız S S C oynayacağım.
Bak gene başladı ya.
Gene başladı.
Bir haftadan beri aç yatıyor.
Gene başladı, gene başladı, gene başladı.
Böyle yapıyorum ki.
Yer, aa yerden artık C dördü de alabiliyoruz.
Evet. Vurmamış olabilirim ya.
Hı.
Bir alt tünel geçti ama. Bir B bir alt tünel geçti.
Ana. Ne lan? Tamam koy masaya.
Mid öldü, devam et. Mid öldü. B boş, B boş, B boş, B boş, B boş. Değilmiş.
Koy oraya. Ne oldu lan size?
<laughs> Anamızın amını gördük desem inancım.
<laughs>
Bizi siktiler ya. Benim mallığıma geldi. Adam şarjörü değiştirdi. Ben hala orada şey yapmaya çalışıyorum. Ee, işte tabancayı üçlüyü alıp sıkmaya çalışıyorum falan. Orada M dördü alsam adamı da alırdım.
Ne oldu oğlum size?
<laughs> Siktiler biz ya, bir şey yok. Bir.
Dönmedi. İki saniye A F K kaldım hemen.
Bir mid geçti, bir tane yedi midde. Bir tane öldü. Devam et, öldü. Orada bir... Neyse gerek kalmadı. Orada bir eğilsene diyecektim de hiç gerek kalmadı o yüzden düşündüğüme. Alt tünel gelebilir o ya. Yok oğlum, mid yok la, ben vurdum onu. Alt tünel.
Yok. Tünelden buraya gelmesi lazım mantıken.
Vurdum.
Tamam buraya kaçacak.
Öldürdüm. Mid. Mid öldüm. Vurmadım da galiba. Orada short. Eh, yani headshot denemek senin tercihin. Ama bizim eleman arkalıyor yani. Çok da tehlikede değil. Helal.
Eleman olmasa nane yemiştim.
Evet, farkındayım. Ben yine S S G şovumu yaptım ya. İki tane duvar arkası vurdum lan. Ha.
Kafi.
Kafi. Adam ona çok X headshot. Oğlum şu iki bin yirmi bir hizmet madalyası çok güzel amına koyayım ya.
Şöyle.
Yeşilli meşilli.
Çocuğun
Zamanında oynayamadık moruk. Zamanında hiç o kadar kasamadık ya. Ben full topluluk sunucusu takılıyordum çünkü.
çocuğun yeşil şeyi var.
Kanka ben benim yeşile bir zaafım var. Ben yeşili çok seviyorum.
Bilmediğimi mi zannediyorsun?
Yani. Yeşili sevmemin nedenini de biliyor musun bari?
Onu da çok iyi biliyorum.
Ha. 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 Onu nereden biliyorsun ya? Ee, site A W P var. Ee, yani karda da A W P var, site'da da A W P var. <laughs> Hani sana kalmış nerede. Hangisine çıkıp öleceğin sana kalmış. Ama hani hala ısrarla A denemeleri bizimkinin. Mid de var. Arkan mid mid mid. Alo mid. Alo öyle mid değil la öyle mid. Ha.
Five seven çok iyi kanka ya ondan.
Elinde keleş var. five seven ölüyor bir de five seven çok iyi diyor. A W P'ye ölse, Deagle headshot yese tamam diyeceğim normal. Gitti five seven öldü. Sonra five seven çok iyi kanka ya dedi. Bak bu da ölecek izle. Allah'tan aa bak şimdi öldü A W P onu kesiyor. Oğlum bu adama niye böyle mal gibi yaklaşıyor bunlar? Tabanca? Peki. Okey. Ona ölürse yalnız bak her şeyi ısırırım. Aa iki kişilermiş zaten. Tamam kaybettik ya her türlü bu maçı da.
Adam bu maçı döndürsün, ben oyunu komple bırakıyorum.
Ben de.
Valorant'ta falan yayın açacağım. Video falan çekeceğim.
Hmm, aynen öyle. Ben de Valo'da video çekerim hiç bozmam. Ananı sik.
Altı F dörde atıyoruz mu?
Sil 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 oyunu sil. <laughs> Sil sil baba tamam bitti biz daha ne oynuyoruz ya. Biz kapat oğlum tamam mı hani.
Çık çık bakalım.
Adam oynadı bitirdi oyunu. Adam oynadı oyunu bitirdi abi, oyun falan kalmadı ki ortada. Hani bundan sonra mesela biz tamam bir daha C S O oynuyoruz diyemeyiz. Geçti. Oo shit. dört canım kaldı. beş dört beş kişiler orada, dört canım kaldı. Long'da üç kişi var. Iğıl ığıl B dönersek rahat ederiz gibi geliyor ama tabii kimsenin sikinde değiller zaten.
Kanka orada var.
Biliyorum.
Vurdum biraz daha.
O da bana vurdu.
Mal.
dört canım vardı.
Zaten yakında Craft Rise yayınları geliyor.
<laughs> Eyvah.
Hem sıralama kasacağım ama ondan ya.
Ha. O zaman benden de yakında bir Hearts of Iron dört yayınları patlar ya.
YouTube'da yapayım mı lan yayını? Bence değil mi?
Ben YouTube'da yapacağım. Ben YouTube'da yapacağım.
Ha?
Üstad seni bilmem.
Ya Craft Rise'ın yayını YouTube'da yap, yapsam mı diye sana soruyorum ya.
O neymiş lan? Çıktı mı?
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz ya.
Okey. Okey. Okey.
Bombayı görmedin değil mi?
Ne görmedim. Gördüysem de umurumda olmamıştır o an için.
Ben Valorant'ta daha iyi oynarım. Bir tane Gaia Vandal'ım var, o bana yeter ama.
Hiçbir şeyim yok. Umurumda da değil. C S'de var da ne oluyor amına koyayım? Adam mı oluyor sanki?
Vallahi bir tane Gaia Vandal'ım var, o da bana yeter ama.
B gidiyor bizimkiler.
Gel ama gel.
Gel biz de B gidelim.
Ya biz dedi farklı bir yerde ölek dedim de.
Yok yok, aynı yerde ölelim ya. Biz bir ekip. Biz bir aileyiz arkadaşlar.
Oğlum.
O yüzden süper chatlerinizi eksik etmeyin. Paralarınızı bana verin. Çünkü biz bir aileyiz.
<chuckles>
Ee, süper chat diyorum. İşte teşekkür yorumu diyorum. Yok amına koyayım. Normal yorum yok ki teşekkür yorumu olsun, süper chat olsun.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel, deli seviyorum.
Ulan. Ya siktir git güzel kardeşim. Siktir git. Çok ciddiyim evlat. Siktir git. Peki.
Benim hatamdı ya.
Ya, yorum yapmayacağım.
Yapma zaten.
Ben de çok yaram kürem ölüyorum.
City, City Base, City Base.
Bir daha bak bana yapma zaten demesin. İyi sike. Oğlum bak burası senin yayınların değil ha. Burada patron benim.
Oğlum City, ben City Base dedim ama info verdim.
Sikerim ben hani. Yok ona demiyorum. Şey yorum yapmayacağım dedim ya, sen de yapma zaten.
He.
Ona diyorum hani bak burası senin yayınların değil, bak burası Dying Light yayınları, Valorant yayınları değil burası.
He. Oğlum kanal yüz, kanal yüz elli yüz yirmi.
Silahın yoksa silahın yoksa B'den al, Galil'i çek. Galil'i çek. Silahın yoksa Galil'i al. Galil al.
Alamıyorum. Aa.
Gel burada burada.
Aa.
Ne yaptın sen? Geri zekalı.
Aa.
Geri zekalı. Benim Galil'i boşa götürdün.
<chuckles>
Neyse devam et. Onu yeni mi öğrendin?
Ama o.
Deniyor.
Ama klavye gitti.
Ha. Nasıl klavye? Ne demek klavye gitti?
Klavye. Heh. Heh.
Nasıl gitti?
Heh. Klavye geldi.
Ne demek gitti lan?
Gitti la.
Oğlum öyle olmaz o iş. Vay amına koyayım. Adam hepimizi araya.
Kalktı yürüdü emekledi hatta.
Iğıl ığıl uzaklaştı mı?
Ivıl ıvıl. Sana inanıyorum.
Bir sorsana ben kendime inanıyor muyum?
İnanmıyorsun, o yüzden ben sana inanıyorum zaten. Mal.
Ananı sikeyim.
otuz saniye kaybettin zaten orada. Kedi.
O herif short döner ha, ben sana diyeyim. O yüzden bombayı short'a...
Kötü oldu.
O yüzden... Ha?
<laughs>
Ha?
Ha?
Yok yok oğlum, hesaptan kaldırmıyorum. Oyunu da silmiyorum. Son video da değil. Şurada bir iki fake info verdirmiyorsun ya.
Oğlum bitiyor zaten.
Ben daha göstermem.
Ama şöyle bir şey yaptım.
Ben daha göstermem. Orospu çocuk kapı arkası atıyor.
Adama durdum buradan P doksan sıktım.
Amına koyayım S T V'ye dönmüş. Küfretme işte
Var.
Gelme, adam burada.
Ora nere? Ha sen bu musun?
Bunun içinde.
Ha sen bu musun? Okey. Ya geç amın oğlu. Devam et.
<chuckles>
<laughs> Devam et.
Bak. Ama.
A W P var. <laughs> A W P var. Bu tarafına site'e geçiyordu en son.
E koyup.
Deagle'ım. Ben de ekoyum yani. Nasıl eko bu amına koyayım? Paramı sıfırladım. Böyle eko mu olur amına koyayım? Bu eko olmuyor ki oğlum o zaman ya. Parayı sıfırlıyorsan o eko olmuyor ki. Ya sen gene forslamışsın.
Fukara oluyor.
Sen gene forslamışsın amına koyayım. Fukarasın. Bir yerden bir flash geldi ama çok saçma bir flash'tı. Şu, e, orası var. C T'den gelene çok şık bir operasyon çektim. Konum ver, gece gibi üstüne çökeceğim. Bismillah dedirttireceğim.
Ama A W P konumu var. Direkt şurada A W P yer.
Nerede?
Yerde direkt A W P var.
Ha. Ha. Merhaba. Ben Nova ile Nova ile geldim.
Gel sen ona. Uf adam ya. Nova'yı ver bana bakayım ne yap.
Bismillah dedirttirecektim.
Dur dur. Do nigga.
Yes ne güzel.
Aynen kardeşim. Aynen kardeşim.
Ananı. Bu desen var ya, bu, bu, bu var ya, bu beni bitiriyor bak.
Oğlum. Ya bak benim A W P'de iki ihtimalim var. Ya çok jeneriklik vururum ya da hiç vuramam. Hani bir kill bile alamam. Ya da çok jeneriklik vururum.
<laughs> Bak kurusu nasıl bana geldi.
Hmm. <laughs> Atma onu bir daha sikerim belanı.
Şeytan.
En son Din hocam da beni şeytan diyor öyle şeyliyordu, taşlıyordu.
Yok C yetmiş sınavdan yetmiş aldım falan diyor.
Hmm. Sınavdan ben doksan oluyorum kanka. Ee, çekilirsen onu vurabilirim.
Git buram.
Okey.
Senin olsun. Ben bir çay alıp geleyim.
Benim mermim bitti, ben seninle çatışmıyorum.
Çayımız var mıydı?
Öl. Şimdi hiç yapmadığım bir şey deneyeceğim. Bu arada ben çok kustum ya. Ben oyunu tek başıma oynuyorum sandım ya.
Ay. Hayırdır, siz maçı falan güzel şey yapmışsınız. Ama o
Hayır hayır. Hayır hayır. Ben ace miyim? Yok ace değilim. Ama dört kişi. Okey.
gerek.
Sen bana bıraksana ya.
Kafama,
Sen bana bıraksana ya.
kafama zink diye yedim kurşunu böyle.
Gördüm. Gördüm. Ya sen bana bıraksana ya. Kardeşin oynuyor oğlum işte. Ne istiyorsun? Akıl hastası.
<laughs> Ya ver beş yedi ver.
İzle bak. Şu an iki yüz elli yedi kilim var beş yedi'de. Bu maçın sonunda ya bu şu anki elin sonunda iki yüz altmış olacak. İzle. B bu arada. Bayağı B. Ben rushlıyorum üzerlerine ya. Korkanın çocuğu olmaz.
Adam beş yedi. Aynen böyle B'nin ta içine tüküreyim.
B değilmiş ya. Aa, diye bir şey.
Alacağım five seven'a StatTrak'te bir skin. Sadece five seven oynayacağım. Yapayım mı lan öyle bir mallık?
Yap.
Adam hiçbir şey yok demek. Ya bana ne?
Yap. Harbiden bana ne amına ya. Para senin paran kardeşim, yap yani. Seviyorsan git konuş bence.
La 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 la. La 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 la.
İşte bu sefer B gerçekten var. Ha ne noktada ne kadar var bilmiyorum.
Kanka full be. Full.
Full mü? O derece miyiz?
Full full full. Full full.
O derece mi? İyi de smoke falan attılar bunlar B'ye. Hiç sanmıyorum B olduğunu yani. Ben de o smoke'a bir flash atarak taçlandırdım o mevzuyu. Yok bunlar bayağı B'ymiş.
Oğlum ben A'ya gittim. <laughs> A'dan döndüm uzuna gittim. Bomba bizim midde.
Okey. De. Yani bilmiyorum. Ben hiç adam görmedim daha.
Adam bir revolver çekip havalı vuruş atacağım diyor. Bunu Rusya diyor ama.
Bunu Rusça diyorsa sen nasıl ayıktın tam olarak mevzuyu?
Ee, e, sen yokken biraz kendimi geliştirdim.
Siktir lan abi.
<laughs>
Yani çok açık bir şekilde <laughs> siktir git evlat.
Başka bir şey nedenden dolayı diyelim. Şu anlık söyleyemediğimiz.
Rus manita yapmışsın oğlum, anladık işte.
Yok lan daha o kadar değil ya.
Ya yalan söyleme ya. Ya da şey, Doktor Aslan Rus. Seni sikecek olan Basur.
Yok keşke.
Basur ameliyat şey, kıl dönmesi ameliyatı yapacak doktor.
Yok o, o da Türk Türk. O kanlı canlı saf Türk.
<laughs> Sivaslı falan değil mi böyle? <laughs> Eh, şeyle hani böyle kangal amına koyayım değil mi böyle?
Kangal kangal kangal. Kangal o saf kangal bildiğin.
Sivaslı. Bu arada midde S S G var.
Etli butlu kangal. Bana ne bana mı?
B'de de kimse yok. B'ye yanıltıcı bırakıp gitmişler. B'ye yanıltıcı atıp ığıl ığıl uzaklaşmışlar oradan.
Oh. Bir kişi base'inde var.
Bir tanesi öldü.
Bir kişi daha base olabilir.
Biri şurada.
Sen sağına dikkat et.
Aynen kardeşim.
Sen karabasanı gene mi aldın ya?
Yok, yerden almıştım geçen el. Bana bakıyor şu an.
Ha, Jason'ınmış.
Piklemeyeceğim o yüzden. Çok korktum.
Hadi sonucun üstüne Deagle'la koş.
Sen istedin diye yaptım.
Hı.
<laughs>
Biz kazanıyoruz. Bizim adam otuz kilo.
Deme onu deme. Gerçi seçimi kazandık ya. Kazanıyoruz.
Miroğlu. Ay nanin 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 nanay.
Ya bak bu orospu çocuğu iki yüz kırk hertz monitörle oynamıyorsa bir yarram bilmiyorum ben.
Oğlum neydi C S kaç yıldır var la?
Ee, iki bin on ikide çıktı.
on iki yıldır bu oyun var.
Bu C S G O sadece bu arada.
on iki.
Yani bir altı falan iki binde çıktı. bir beş, bir, bir beş, bir altı falan.
Bu oyun lazım oğlum bize.
<laughs> İyi. Yapacak bir şey yok.
Bunny yaparak üstüne zıplayarak koşan birini düşünsene böyle.
<laughs> Ya realde çok korkutucu olurdu mesela.
<laughs>
Realde yani biri götünün üstüne sekerek üzerime koşuyor, elinde silah var falan.
A W P ile no scope atmaya falan.
Çok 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 ürkütücü olurdu. Çok kötü bir görüntü yani. Görmek istemeyeceğim bir görüntü.
Aslında ben yapmak isterdim.
Sen götünün üstünde bir süre oturamazsın gibi bile geliyor bana yani. Koşmayı geç, bir süre oturamazsın gibi geliyor.
Kanka bir, büyük ihtimalle bir iki hafta öyle. Bir hafta falan.
Hı, yani.
<laughs> Bana elemanı bana kitleniş.
Ne oldu la? Aman kodum. Atamadın mı? Git öl bakayım orada. Ölmedi. İlginç. Aynen amına koyayım ya. Zaten neredesin? İkinci sorum, niye ses vermiyorsun? Yaptın mı onu? Arka. Sen bilirsin. Ben bir şey verdim. Arka değilmiş zaten.
Ya.
Arkada değilmiş zaten, boş ver. Götten bilgi uydurmuşum gene her zamanki gibi.
Ben o uzaktakine kilitlendim. Bunun bir an çıkacağını tahmin edemedim.
Enti enti iyiydi iyiydi, sıkıntı yok. Ben yine götten, ben yine götten ufak bilgiler salladım, ondan öyle oldu.
Yaptım.
Bu sefer bombam yok.
Ya bu çocuk.
Senin de kolun yok ama işte.
<laughs> Silahla bile vuram.
Senin de kolun yok ama işte abi. Hani benim bombam yok. Ah.
Vurdum. Ben yemin edebilirim ama kanka yani.
Ben hiç arka koluna bakmıyorum ki.
Doğru, sen direkt götüne bakıyorsun. Sen de.
Tabii oğlum. Tam o iki. iki iki.
Ha eyvallah.
<chuckles> iki iki. El bombası da var orada, al.
Alırım onu da ya. Bombayı da aldı işte.
Al.
Aman aslarını sikeyim. Headshot yedi o bu arada. Öldü.
Adama bir info verdik. Göster yedik ama. O sana bir daha bakmaz. O gider kurur. Şöyle bir stres gidelim ya. Birbirimizi bize tükürük stres gidelim.
Kimse bana bir ve iki attığımı söylemedi ama ben bir ve bir atıyorum sanıyordum.
One mid diye adam bağırdı. Ben hala onu istiyorum.
Kula ben de kapalı kapalı.
Ben de bilerek sana söylemedim. Biliyorum oğlum.
Amcık.
Evet. Ben birazdan alırım bir bardak da. Bir canım gitti.
Oradan bakınca ne kadar umurumda. Hadi gel ikimiz de buradan gidelim. Sonra ölelim.
Oy bismillah.
Ben de harcandım yani.
Ya ondan da yemeyiz be.
Bence yeriz. Şuran abi.
Ama kaç tane telif yedik biz? Dört, üç tane hakkımız var sana.
Bir tane yedik vallahi, ben onu bilir onu söylerim ben mesela.
Tamam, iki tane daha hakkımız var. Bir tane de bana yaz.
Tamam. Vurdum ona. Bir daha sıkma ananı sikerim. Geldi.
Yanıcı manıcı attılar. Ben orada kesin ölüyormuş. Siz bir bu eli alın bana yeter.
Yıl iki bin yirmi dört olmuş, Türkiye hala mülteci sorunuyla uğraşıyor. Tek sebebi Erdoğan. Koltuğum yetmedi lafımı da çalmış adam ya.
Aynen kanka.